14 Şubat'tayız. Yoğunluk fena değil. Öğleden sonra daha da artacağı kanaatindeyiz. Sipariş yoğun oluyor. Dükkanlarına gelip alışveriş yapan dostlarımız, müşterilerimiz var.
Neler daha çok tercih ediliyor?
Ekseriyetle en çok gül, papatyalar, krizantemler, kır çiçekleri, karışık buketler tercih ediliyor genelde. Orkide saksı çiçeği olarak tercih ediliyor. Teraryumlar tercih edilmekte. Hepsi, bütün ürünlerimiz rağbet görmekte. Bağ orantılı gidiyor. Öğleden sonraya kadar, akşamüstüne kadar gönderen fazla oluyor. Öğleden sonra akşamüstü gelip alıp giden daha fazlalaşıyor. Herhalde iş çıkışından sonra eve giderken çiçeğini alıyor. 150 lira, 200 lira, 300 lira. Tamam.
Evet.
Nasıl işler?
Çok şükür. Yani iyi başladı, güzel başladı. İnşallah devamı da gelir. Biraz bu sene fiyatlar çok pahalı. Ama biz de mecburuz. Kar yapmadan bir şey olmuyor. Ama yine de çok şükür. Müşterilerimizi de memnun etmeye çalışacağız.
Neler gidiyor daha çok?
Yani şu an gitti sepetler yaptım ben. Çok çeşit sepetler yaptım. Güller yaptım. Tabii gül, papatyanın arasında güller gidiyor. Vazoda güller gidiyor. Ayıcıklar gidiyor. Ayıcıkların kucaklarına birer tane buket yaptım. Onlar gidiyorlar. Çok şükür şunun hepsinden azar azar satıyoruz. Güzel gidiyor inşallah. Akşama kadar hep böyle gider.
Güzel.
Yani gelen var. Sipariş de var ama çoğunlukta gelen var. Yani yaşlanınca bilen vallahi. Teyze bilen kocasını aldı 200 liraya bir tane saksı yani. Bayan aldı eşini.
Şimdi siparişi veriyorlar. Ondan sonra biz de getiriyoruz.
Alan da var, eve gönderen de var.
Ya çok şükür, çok şükür. Bugün sabahtan böyle başladıysa Allah'ın izniyle akşamüstü daha çok bir yoğunluk oluyor. İşten eve gidenler eşlerine götürüyorlar. Dileğini dileyecekler orada. Gençler dilekleri kabul oldu. Onu nasıl yaptım bak betona gömdüm.
Abi ne yapıyorsun? Nereden böyle?
Tamam, bu hazır bu şekilde.
Karanfil var mı?